Sevgili dostlar, Looks Epic ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir bölümle birlikteyiz. Öncelikle bölümden önce bir bilgilendirme yapacağım sizler için. Ee, kanala yeni gelen arkadaşlar için ya da işte ana sayfasına düştüğümüz arkadaşlar için e, topluluk sekmemizin açılmasına çok az kaldı. yüz kişi kaldı. beş yüz aboneye ulaşınca topluluk sekmemiz açılıyor. Beni videolarımda daha çok teşvik etmek için e, kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Sıfırdan başladım. Hiçbir şekilde destek almıyorum. Premiumum yok. Yançarım yok. Hiçbir şeyim yok. Sıfırdan yeni bir taze bir oyuncu olarak başladım. Ee, siz de beni bu serüvenimde lütfen desteklerinizden mahrum bırakmayın. Biliyorsunuz ki e, artık Luferson görevlerimiz bitti sayılır. Yani bitti aslında ama bu yapmadığımız hunting görevleri vardı. Ben de onları hızlıca bir aradan çıkarayım. Sizin de başınızı ağrıtmasın o görevler. Evet, Hornet görevimiz bitti. Onu teslim edelim şimdi. Çok bir e, exp vermeyecek ama ilerleyen süreçlerde yirmi milyona kadar çıkıyordu hatırladığım kadarıyla X P'ler. on beş milyon X P'mizi aldık. Ee, şimdi elli tane Tion öldürmemizi istiyor. Aslında güzel görevler bunlar. Keyifli değil, sıkıcı görevler ama çabuk yapıldığı için ve güzel X P verdiği için benim hoşuma gidiyor. Evet, Tion görevimizi bitirdik. Şu çeri çöpü bir satalım biz. Şu lazım olacak paşa görevleri için. Tion Meat'ler dursun. Şunları satalım. Bunlar bir işe yaramaz. Tion Meat'leri N P C'ye bilerek bırakmadım. on K etmez onunla. Ederi on K değil. Zor çıkan eşyalar çünkü onlar. En azından bir kırk elli K'dan satarız diye düşünüyorum. Şurada boş vaktimizde bir pazar atarsak. Evet. E, bu neymiş? Assassin Dagger M P Recovery. M P Recovery Dagger'lar para ediyor ama atak atağı önemli. Hani böyle ilk bölümde çıkarttığımız dandik bir silah vardı. Onun gibi olmayacak tabii ki. elli K'ya Rare Fruit koymuş az önce sattığımızı. Tion Meat var mı sende? Tion Meat'ler doksan K, yüz K. Çok rahat yetmiş beş K'dan satılır ya. Niye satılmasın? Evet, e, tekrar bir round'a gidelim. Şu görevimizi de verelim. Çok güzel exp alıyoruz şu an. Diğer görev biraz daha zorlayacaktır bizi diye düşünüyorum. Çünkü Tion'a falan, işte Tion olsun, Hornet olsun iki atıyorduk. yetmiş beş olsak da artık şu J R'lere de girsek. Her neyse.
Evet, güzel X P'mizi aldık. Şimdi Undying istiyor bizden. Aa, çok iyi. Evet, Undying görevimizi de bitirdik. Aynı zamanda paşa görevi için gerekli olan, e, Undying T T de çıkarttık. Yani şu an iki görevi aynı anda yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Bu görevleri hızlı hızlı seri seri vereceğiz. Balımız var, dişimiz var. Başka neler ihtiyacımız var? Lamiyalardan çıkan yapraklardan lazım sanırım da. Onları sonra hallederiz. Half Troll Warrior istiyor bizden. Bu biraz zorlayacak bizi. Kendisi ne taraftaydı? Evet, gidelim bir kesmeye çalışalım bakalım ama elli tane biraz zorlayacak gibi duruyor beni. Hayırlısı olsun. Evet, bu arada yeni aklıma geldi. Ee, yanlışlıkla biz, daha doğrusu bir aptallık yaptım ben. Tion'ları kestikten sonra Rare Fruit'leri sattım ama onlar üç tane de bize, e, paşa görevinde Rare Fruit lazım. Onları da çıkartacağız. Hızlı hızlı yaparız. Evet, e, slot dolu maalesef. Arkadaşımız da A F K sanırım, geniye bırakmış. Yazdım, mesaj da attım yardımcı olabilir misin diye ama pek ya oralı olmadı ya da dediğim gibi gerçekten bilgisayarın başında değil. Ha, geldi. Şansa bak. Allah razı olsun. <laughs> Gerçekten bana f- şey oluyor ya. Bu sunucudaki insanların bu huyunu seviyorum yani. Geldikleri zaman yardımcı oluyorlar. Evet, kendisinin birazcık e, droplarını bölmüş gibi olduk diyecektim ama kendisini zaten teslim edeceğiz. Evet, şansımıza <laughs> bir Master Stone düştü. İyi, en azından bunu veremiyoruz. Bunu istemez yani. Bu arada gerçekten mükemmel droplar atıyor burası. Çok sağlam para bırakıyordur sanırım. Alchemy, Mage Staff, F P'ler falan. Bakın üst üste üst üste sürekli düşüyor yani. Ne var istemesen ya. Evet, arkadaşımıza teşekkür ederiz. Kendisine teslim ettik eşyaları gördüğünüz gibi. Ee, tabii benim hakkım değildi zaten onlar. Kesen oydu. Tekrar çok teşekkür ederiz kendisine. Evet, gelmişken şu Undying'den düşen eşyaları da satalım. Para etmiyor ama şu beş K ediyormuş. Repair'ımızı da yapalım. Şöyle hızlıca. Master Stone'umuzu, şu arkadaşımızı da şuraya atalım. Evet, şimdi gidelim şu görevimizi bir teslim edelim bakalım.
Beni gördüğünüz yerde ne olursunuz S V verin ya. Bıktım şöyle koşmaktan. Evet, yirmi iki buçuk milyon X P'mizi aldık. Centaur Fall istiyor bizden. Bunu ben henüz kesemem, o yüzden burada paydos veriyorum Centaurlar için. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şöyle bir, e, Linate'e bir gidelim. Niye town attım ben abi? Linart'a bir gidelim. Aslında, e, şey yapmadan gitmek istemiyorum ama, e, ne derler? Bu Tion'daki üç tane arkadaşımızı düşürmeden bir yere gitmek istemiyorum ama en azından bir gidelim bakalım. Evet, benim içime sinmedi. Gidip o Tion'dan üç tane o bitkiden düşüreceğim. Aslında Inostes'te var mıdır diye düşünüyorum da emin değilim şu an. Hiç bakasım da yok. Neyse, gideyim şunları düşüreyim ben. Zaten iki atıyoruz. Evet, rare fruitlerimizi düşürdük. üç tane. Şöyle üstümüze alalım. Ayaküstü iki tane de Tion Meat kasmış olduk. Şunları geri atayım ben şöyle. Evet, şimdi ben bir beş on dakika A F K kalacağım. Ee, bu süreç zarfında da şunu Tion Meat'lerimizi pazara atayım. Belki satılır gelene kadar. yetmiş beş K'dan deneyelim şansımızı. Niye olmasın? Şu Skimator'ı da atalım. beş K diyormuş ha. Bu kadar ettiğini düşünmemiştim. Inostes'e de bir bakayım. Belki satılacak bir şeyler vardır. Evet, daha önceden bunu düşünüp ben zaten Inostes'e dokuz tane Rare Fruit atmıştım. Şimdi aklıma geldi. Ama, eee, ne diyelim? Önemli değil. Önemli değil. Şunları da alayım. Şöyle satılabilecek şeyleri üstüme alayım. Special Honey de varmış. Hepsi var abi. Yani satış olabilecek şeyleri aldım. Bunları ben pazara bir atayım, bir bakayım, deneyeyim bir şansımı. Evet, biraz A F K kaldık. İki tane Tion Meat satmayı başarmışız seksen K'dan. Ee, şimdi şunları ben bir get-, götüreyim, şey yapayım. Inostes'e bir atayım tekrar. Daha sonra boş vakitlerimizde sabah saatlerinde atarız. Satılır büyük ihtimalle. Bir de burası böyle, e, şey olduğu için yeni başlayan oyuncular genelde, e, yan çarlar falan oluyor. Adamların parası oluyor. Hiç uğraşmıyorlar görevle falan. Gelip çekiyorlar. O yüzden görev eşyaları da para edebilecek nitelikte burada.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ee, Centaur Fall'ü bilmiyorum yapsam mı ama Allah razı olsun. Centaur Fall'ü yapsam mı bilmiyorum. Yapabilir miyiz? Yaparız aslında ama aşırı çok vuruyorlar. T S ile gitmemiz lazım oraya. Ee, o yüzden öncelikle ben bir gidip şu Lineage'deki görevlere bir bakayım. Size de göstermiş olayım kendilerini. Birazcık chat görevimiz olacak. Git gel git gel git gel. Biraz yıpranacağız ama yapacak bir şey yok. Exp şu an benim için çok önemli. Evet, Kaptan Paşa'mıza geldik. Kendisinden şöyle chat görevimizi aldık. Hemen Special Hon'umuzu buna mı teslim ediyoruz? Sailor şu arkadaşa teslim ediyoruz. yedi buçuk milyon X P'mizi aldık. Şimdi Moradon Merchant Bill diyor kendisi. Ee, Moradon Merchants'ın yanına gidip bunu teslim edeceğiz, biletimizi. Evet, teslim ettik. Şimdi geri götüreceğiz. Biraz uğraştıracak. Git gel git gel git gel. Yapacak pek bir şey yok açıkçası. Mecburuz. Evet, paşamızın yanına geldik tekrar. Ee, şu bileti şuna bir teslim edeyim ben. iki buçuk milyon X P'mizi aldık. Rare Fruit istiyor kendisi bizden. Buradan hemen aldık Rare Fruit'imizi. Teslim ediyoruz. yedi buçuk daha aldık. Şimdi Clarence'ın, ee, şeyini istiyor bizden. Secret Agent Clarence'ın biletini istiyor. Bunu da götürüp teslim edelim. Evet, biletimizi almaya geldik Clarence'dan. Güzel. iki buçuk milyon X P'mizi daha aldık. Evet, bunu teslim ettiğimizde bizden Undying Tooth isteyecek. Onu vereceğiz. Ondan sonra, eee, Eslant'a yollayacak ve Lamia yaprağı isteyecek. Şimdiden Lamia yapraklarımız için şuradan birazcık Lamia keselim. üç tane yaprak lazım bize çünkü. Şöyle her şeyime bir basayım ben. Girişeyim. Elimizi de değiştirelim de M P harcamayalım. Evet, seri kesiyoruz zaten. Hızlı bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Bakalım. Belki çöp falan da çıkar. Niye olmasın? Soul falan da atıyor hatırladığım kadarıyla Lamia'lar. İki tane soul kullanmıştık. Onların da yerini telafi etmiş oluruz. Evet, Lamia'lardan yapraklarımızı düşürdük. Bunları da aldık üstümüze. Artık yola çıkabiliriz. Şu ayna ne işe yarıyor emin değilim. Sanırım sonraki görevler için bu. Dursun şimdilik bakalım. Evet, teslim edelim şu yapraklarımızı. Seri bir şekilde.
Sailor'a geri dönüyoruz. Ending tutlarımızı vereceğiz. yedi buçukta buradan aldık. Şimdi Estlant'a geri döneceğiz. Sage'den bileti alacağız. Evet, Estlant'a da ilk ayak basışımız olacak. Evet, şuradan Estland Sage'den biletimizi alalım. Güzel. Descendant of Hero görevimizi de aldık. yirmi tane Harpy öldürmemizi istiyor bizden. Böylelikle Shell görevlerimiz de açılmış oldu. Madness. Evet, bunlar şeyler. Normal çoklu görevler. Astetikteki görevlerimizi alalım. Scroll görevimiz varmış. Alalım. Doom Knight. Hepsini yapacağız bunların zaten de. İnşallah. Medal zaten beş tane falan vardı bankada. beş daha düşürürüz. Hiç sorun değil. Çok güzel exp alacağız bu görevlerden. Brahman'dır, şudur, budur derken hepsini alıyorum abi. Hiç şey yapmayacağım. İnşallah parti vardır da rahat bir şekilde yaparız. Spirit of Resentment lazımmış Doom Knight'tan çıkan. D T C görevi, Harpy görevleri, Apostle, Troll Hunt'lar. Evet, hepsini aldık sanırım alabildiğimizin. Şimdi e, görev yapacak var mı onu bilmiyorum ama günlük quest'imizi de yapabiliriz aslında. Chat görev için de bir şey vardı. Bunu da hallederiz bir ara. <clears throat> Günlük quest'imizi biz nereden yapıyorduk? Reserve Knight'tan yapıyorduk sanırım. Tekrar bir bakayım ben oraya. Bir de şöyle bir seek açayım. Belki birisi alır verir partisine. Evet, bu arada e, üstümdeki mitrillerle ben bir tane şey alacağım. Weapon alacağım. üç mitril lazım. Günlük görevimizi de yapınca alabileceğiz kendisini. Henüz parti yokmuş. Bekleyelim bakalım. Evet, daily görevimize de girmiş olduk. Bunu da aradan çıkartırız. yetmiş quest'imizi de alırız bu şekilde. Evet, partiye çok teşekkür ederiz. Çok hızlı bir şekilde hallettik görevimizi. Hepsinin eline koluna sağlık gerçekten. on milyon X P'mizi ve mitrilimizi aldık. Şöyle Alalım buradan. Evet, ilk mitril parçamızda hayırlı uğurlu olsun diyerek Mace'imizi alıyoruz. Bakalım inşallah artı altı falan yapabilirsek bizim için çok güzel olacak. Evet, Sage'le konuştuk ee, malum. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, Herga'ya geri dönüyoruz chat görevimizi bitirmek için. Ondan sonra da Paşa'ya döneceğiz. Bakalım. Evet, vaktimizi boşa harcamayalım dedik. Madem Centaur Foil öldürmemiz gerekiyor elli tane. Artık bir şekilde yavaş yavaş ölmeden yapmaya çalışacağız. Bakalım inşallah ölmeyiz. Yani çok fazla vuruyorlar çünkü biliyorsunuz daha önceki bölümlerden. Umarım beklediğimiz gibi olur. Hatta bir tane deneyelim şöyle isterseniz. Yani güzel kesiyoruz ama aşırı vuruyorlar ve <clears throat> hepsi birlikte vurduğu için de bizi gerçekten inanılmaz bir zorluk bekliyor. Hayırlısı olsun. Evet, e, görevi yaparken bir alçemi düşürdük. Şu an mutluyuz. Güzel bir farm yeri aslında burası ama e, çok fazla vuruyorlar ve hepsi bir arada vurduğu için de hepsinin arasına giremiyoruz. Tek tek kesmemiz la- lazım. O yüzden de çok seri değil. Çok tercih edilen bir yer değil o yüzden. Evet, bir Centaur kalbiyle bir on K aldık. Gerçekten dropları güzel buranın ya. Centaur kalpleri de para ediyor bu arada. Herkes kesemiyor bunu kolay kolay. O yüzden satılabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, bir Centaur kalbi daha aldık şu an. Her şey gayet güzel gidiyor. on beş tane kaldı. Hızlıca bunu bitirelim. Evet, Centaur görevimizi bitirdik çok şükür ölmeden. Ee, önce bir şu tamirimizi falan yapalım. Çöpümüzü satalım hızlıca. Güzel, çok iyi. elli K para birik almışız ama tabii e, Soul'lerle daha fazla zarar ettiğimizi söyleyebilirim. Yaklaşık on üç tane Soul kullanmışız. Yani yüz otuz K civarı bir para harcamışız. elli K, altmış K falan zarardayız. Evet, gidelim şu hunt görevimizi verelim. Bu arada B D V geldi, ona da tıkladım. beşe beş bir, e, mücadele olacak gibi duruyor. Bakalım. Güzel. yirmi beş milyon X P'mizi aldık. Medal of the Leader lazım bize şu an. Bu ayrı bir şey, pardon. Bizim yeni görevimiz. Yeni görevimizi bulamadım şu an. Nereye gitti acaba kendisi?
Bitti mi buranın görevi? Buranın görevi bitmiş olabilir mi? Hunter görevleri bitti sanırım şu an. Evet, bir görevin daha sonuna geldik. Güzeldi. Fena değildi. Kaç milyon kalmış? yirmi milyon exp sonra level atlıyoruz. Evet, B D V'ye girmeden geldik, şu görevi de teslim edelim. Bu arada El Muratlar yedi kişi oldular. Sanırım kaybedeceğiz B D V'yi. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Evet, diğer eşyalarımız da burada. Kafadan bir on milyon exp daha aldık. Son on milyon kaldı. Armor, Material Box. Bunu kime vereceğiz? Hepa'ya verecekmişiz. Evet, Moradon'a gidip Hepa'ya da bunu götüreceğiz. Ama şu an yetişmez zaten. Şunlar şöyle bir dursunlar köşede. Gittiğimiz zaman Hepa'ya da teslim ederiz B D V'den sonra. Evet, şöyle bir M P recovery var ama S T R'si çok fazla. Bunu çekip satsam mı Moradon'da diye düşünüyorum. Ama alan olmaz bunu. Daha uygun fiyatlı olsaydı belki düşünebilirdim. Bu arada bunlar yüz elli K'ya falan koyuyor. Ben elli K'dan koyuyorum, satılmıyor. Bu adamlar satabiliyorlar. Anlamadım. Pazarlara bakıyorum şöyle şu anda şey için. B D V gelene kadar. Evet, gayet uygun fiyatları. Artı sekiz Shell elli beş M. Bayağı iyiymiş. Centaur kalpleri de bu arada dört yüz beş yüz K civarı. Sen kaça satıyordun? dört yüz K'ya. Yani evet, elimizde şu anlık iki tane var. sekiz yüz K buradan gelse. Yine aşağı yukarı bir üç dört M'lik bir eşyalarımız var satılacak. Evet, gerçekten güzel bir takım geldi. Baya baya eziyoruz şu an karşı takımı. Hatta çıkmaya başlamışlar. Güzel oldu bu. X P'mizi de alacağız. Tertemiz valla. Evet, B D V'mizi kazandık. Çıktılar. Eğlenceliydi. <laughs> Şöyle de göstereyim de. Evet, bir Moradon'a gidelim bakalım. Evet, kırmızı kutu hiç para etmiyor ama benim paraya ihtiyacım var ve kırdırdığımda da benim şansım yaver gitmiyor. O yüzden satacağım bunu. iki yüz yetmiş beş K'dan verdik artık. Yapacak bir şey yok. Ee, başka ne yapacaktık şimdi şöyle bir düşüneyim.
Şu H E P A'ya bir gidelim. H E P A'daki görevimizi bir teslim edelim. Şunu üstüme alayım ben. H E P A'ya doğru bir gideyim. Evet, H E P A'ya geldik. Kendisine teslim edelim şeyini, kutusunu. Evet, biletini aldık. Bunu da götüreceğiz. Şöyle bir town atayım. Bize takı lazım bu arada. Yani Old Goddess da başlamak üzere. Birazcık böyle para kasayım da ondan sonra ka-, takılarımızı da çekeriz artık yavaş yavaş. Evet, S V'mi aldım, koşa koşa gidiyorum. Hızlıca şu görevimi bir teslim edeyim ben. Evet, Paşa'ya geldik. Artık altmış altı level oluyoruz. Olalım be artık. Olamadık mı? Allah Allah, ucunda kaldı. Neyse, sağlık olsun. Eslant'a gitmemiz gerekiyormuş. Gidelim. Orada da bir sürü görevimiz var artık. Eslant'ta takılacağız zaten. Eslant'a geçişimizi yapıyoruz. Evet, buradaki görevimizi de şöyle. Neredeydi ya bu? Bu arkadaşın yeri şurada görünüyor. Şu ileride solda görünüyor. Onu da çok fazla bir şey vermiyor zaten. X P veriyor da yüz yirmi beş K falan X P veriyordu. Evet, bir işe yaramayacak ama diğer görevleri açacak. iki üç görev daha var. Onlar da fena X P vermiyor. O yüzden yapıyorum. Sıkıldıysanız birazcık böyle şey yapabilirsiniz. İlerletebilirsiniz videoyu da. Zaten, e, sonuna doğru da yaklaşıyoruz videonun. Evet, görevimizi teslim ettik. Şu arkadaşla da bir sohbet muhabbet havası çevirdik. De ne istediğini ben anlamadım şu an benden. Ha tamam. Half Troll Berserker kanı istiyormuş. yedi buçuk milyon X P veriyor, fena değil. Şimdi hangi görevle başlayacağız? Troll görevimiz var. kırkar tane. Harpy ile başlayabilirim. yirmişer tane harpi keserek başlayabilirim. Kendi başıma yapabileceğim görevleri bir an önce yapayım. Yapamayacaklarımı da artık parti falan buldukça halletmeye, aradan çıkartmaya çalışacağım. Evet, bu arada hiç fena kesmiyoruz. Ben bu kadar beklenti içerisinde değildim açıkçası bu karakterden ama, e, biraz fazla damage yiyoruz. E, normal sonuçta üstümüzde troll armorlar var hala. Ama güzel de kesiyoruz açıkçası. Beni en çok cezbeden noktası m-, şeyi, mana potunu çok kullanmamam. Hatta neredeyse hiç kullanmıyorum. Sadece çıkan potları basıyorum. Evet, bu bölüm çok çile çektik.
Çok uğraştık ama eninde sonunda başarıya ulaşıyoruz. Artık solo olarak güzel bir şekilde kesiyoruz. Yani evet, hala zorlanıyoruz ama yine de kesebiliyoruz. Bu beni mutlu ediyor. Harpy görevimizi teslim edip level'ımızı alalım. Şöyle intimize dayanalım yine. Çok az kaldı, bitecek. Başka bir harpy daha yok muydu burada? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Iron Claw var burada. Hmm, şöyle devam edeyim bakmaya. Sanki bir tane daha vardı ya harpy. Şuradan ikincisini alalım da. Tek görev değildi diye hatırlıyorum ben bunu. Emin değilim şu an ama. Her neyse. Önemli değil. Evet, e, Eslant Sage Pablo'ya da bir şey getirecekmişiz herhalde. Aa evet, Harpy buradaymış bak. Buradan da kafalık şelimizi alalım. on int, otuz M P, seksen dört. Yine çok bir fark yok ama e, en azından shell. Yani birazcık defansımızı arttıracak. Ben bir heal basayım da ölmeyelim. Ee, başka bu arkadaş kimmiş? Kime vereceğiz bunu? Kaptan Fargo'ya geri götürecekmişiz. Hallederiz onu daha sonra. Şu Troll Armor'u satamıyoruz. Evet. beş tane daha harpi tüyümüz lazım. Zaten harpi keseceğiz yirmi tane daha. İkinci görevimiz nedeniyle. O yüzden e, onu da yaparız. Aradan çıkartırız. Güzel exp veriyor. Ve işin güzel tarafı şu. Artık daha rahat keseceğiz. Niçin? Çünkü malisimiz var abi. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Ee, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.